Alo? Merve? Annem nasılsın?
Anne ne zaman geleceğim ben eve ya? Niye burada kalıyorum?
Ya kızım ne olacak? Babaannen de özlüyor seni. Yarın da kal, doğum gününde gelirsin işte.
Çok özlüyorsa sen gel kan babaanneme. Üstelik babaannemin kimseye özlediği falan da yok. Dün babamla konuşurken şırfıntı dedi sana.
Ya öyle dememiştir, yanlış duymuşsundur sen.
Şırfıntının nesini yanlış duyacağım anne?
Neyse canım, baban orada mı?
Buradaydı, sonra babaannemle çıktı. Babam eve geliyor galiba. Babaannem de bakkala gitti.
Ay oh çok şükür.
Ya çok şükür. Sen beni burada bırak, ondan sonra şükret.
Canım tamam Merve uzatma. Doğum gününde geleceksin işte.
Anne anlamıyorsun ya. Babaannem çok fena ya. Her şeye karışıyor. Telefonu elimden alıyor, konuşturmuyor falan. Tüm dizileri de izliyor. Kusacağım artık, fenalık geldi. Üstelik yemekleri de berbat.
Ay kızım kırk yılda bir kalıyorsun zaten, idare ediver artık. Hadi öpüyorum ben, bay bay. Gözün kör olmasın Dilek. Kocan eve geliyor, sen hala burada tıkın. Ay benim hemen hazırlanmam lazım.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.